Bugün yaklaşık otuza yakın e, ilden gelen terminal müdürlerimizle, terminal yöneticilerimizle bir araya geldik. Bir çalıştay adı altında otogarda neler yaptığımızı anlatmakla beraber onların da e, kendi istekleri, talepleri ya da fikirleri varsa yaklaşık üç günlük bir süreçte bunları bir arada konuşuyor olacağız. Buradaki asıl gaye Ekrem Başkan'ın her zaman söylediği gibi ortak akıl. Hani ortak akılla ortaya neler koyabiliriz? Eksiklerimizi ya da güzel örnekleri nasıl çoğaltabiliriz? Onun arayışı içerisindeyiz. Verimli bir toplantı olacağını düşünüyorum. Özellikle çıktıları bizim için önemli. Güzel örnekleri çoğaltmak, sıkıntıları azaltmakla ilgili bir araya geldik. Umarım bu toplantıları ya da bu ortak aklı muhtelif illerde yine devam ettireceğiz.
Evet, bugün İstanbul'da e, ilk kez düzenlenen Türkiye Otogarları Yöneticisi toplantısına katılmak üzere geldik. Bu yöneti, e, bu toplantıyı e, tertipleyen, hazırlayan ve bizleri burada ağırlayan e, İstanbul Boğaziçi Yönetim A Ş Genel Müdürü e, Sayın Ethem Pişkin Beyefendi ve e, Otogar İşletme Müdürümüz Fahrettin Beşli Beyefendi'ye huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bugün burada e, Türkiye'de önemli bir pay sahibi olan e, karayolu taşımacılığının sorunlarını görüşmek, e, işletmeye, işletmelerin e, revize edilmesi, e, karşılaşılan güçlüklerin ortadan kaldırılması yönünde e, toplantı gerçekleştirdik. Burada öncelikle hedefimiz hep birlikte yeni bir yönetmelik, e, günün şartlarına, çağın şartlarına uygun e, hem sorunları değerlendirmek, akabinde de e, bu sorunları gidermek adına bu ortak akılla üretilecek e, fikirlerin bir araya gelip gerek bakanlık nezdinde e, paylaşıp oradan da destekle e, yeni bir otogarlar yönet, yönetmeliği oluşturmak. E, bu toplantıların sonunda e, inşallah bu sonuca varacağız. Bu ilk defa e, düzenlenen bir toplantı. Bunun ikincisini inşallah e, kısa zamanda e, toplantıda alınan kararları hayata geçirmek için Cumhuriyetimizin başkenti Ankara, AŞTİ ev sahibiyle, ev sahipliğiyle e, yapmak istiyoruz. Bununla ilgili de e, toplantıda alınacak kararı değerlendirip önümüzdeki günlerde e, hep birlikte biz ev sahipliğinde de Ankara'ya tüm dostlarımızı bekleyeceğiz.
Büyük İstanbul Otogarı olarak Türkiye'deki otogar yöneticilerini bir araya toplayıp müşterek konularımızı konuşmak üzere bir çalıştay organize ettik ve bu çalıştaya ev sahipliği yaptık. Bugün üç günlük programın bugünkü safhasında Büyük İstanbul Otogarı'ndaki değişim ve e, bu tesislere olası katkılarını içerecek şekilde bilgilendirme yaptık. Sahayı dolaştık. Bütün yeni uygulamaları, otogara yeni bir kimlik kazandıran yeni tesisleri gezip üzerinde değerlendirmeler yaptık. Burada müşterek sorunlarımıza müşterek çözümler üretmeye çalışacağız. Tecrübelerimizi ve çözüm önerilerimizi karşılıklı paylaşacağız. Taraflarla bir araya geleceğiz. Şehirler arası yolcu taşımacılığı sektörüyle, otobüs e, firmalarının temsilcileriyle, e, otobüs e, acentalarıyla, aynı şekilde otogarda faaliyetini sürdüren ticari işletmelerin işletmecileriyle otogar müdürlerini bir araya getirip buradaki uygulamalar, sorular, cevaplarla e, yeterli ve etkili bir gün geçireceğimizi umuyoruz. Buradan ayrıldıklarında bütün konuklarımızın, otogar yöneticilerinin heybelerinde birer e, bilgi, bir tecrübe, yeni bir çözüm alternatifleriyle gideceklerine ve buradaki paylaşımlarla hepimize yeni bir ufuk açılacağına, müşterek ortaya koyacağımız sorunlarla ilgili de müşterek hareket edecek şekilde işbirliğine gideceğimize e, umuyorum. Organizasyonun iyi neticeler vereceğine eminim. Teşekkür ederim.